Kolay mı lan sor bize sor, yaptıklarımız harbi de zor. Yılmadık ve de bu ekstra for. Akabinde başarıma hiç denk yok. Yok yok. Görev numaranızda adam yok. Sizde o bendeki kapasite yok. Yok yok. Gerçekten piyasada riyakar çok. Gerçekler can yakar değilsin dost. Bak bu da benden bitirici boz. Oyunu bozun ey. Ben yoksam oyunu bozun. Sesimi iyice duyun. Değişemem ben buyum. Değişmez işim budur.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün arkadaşlar bir önceki videomu zaten izlemişsinizdir. Onu anlatmaya gerek yok artık. Bugün direkt olaya girmek istiyorum. Bugün
Kanala abone olup abone olduktan sonra da şu zil butonuna tıklayıp bildirimlerin tümünü etkin hale getirdiğiniz zaman bütün videolardan anında haberdar olabileceksiniz ve hiçbir videoyu kaçırmayacaksınız. Abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın.
operasyona gidiyoruz arkadaşlar. Grinch'ten Dila Kent'i kurtarmaya gideceğiz.
Evet. Evet.
Bakalım Grinch'i bulabilecek miyiz? Ümitli misin?
Bakayım. Hayır.
Videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın ve güzel yorumlarınızı da bekliyorum.
Abone olmayı.
Aşağıya Grinch yazan herkese kalp atacağım. Şimdi isimlerinizi okumaya başlıyoruz. Siz de eğer bir sonraki videoda çıkmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimler açın. Abone olduktan sonra zil butonu var. Ona tıklarsınız, bildirimler açabiliyorsunuz. Ve bu videoya like atıp sonuna kadar izleyip bir de yorum bırakın arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda siz de bu şekilde çıkabilirsiniz. Sizin de adınızı okurum arkadaşlar. Şimdi okumaya başlıyorum. Hivda Kankalar, Mehmet Bekir, Nurettin Erkan, Arda Ahmet Erek, İsmail Timur Kağan, Yeliz Çalışkan. Bu arkadaşlarımıza kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Şimdi Efe okuyor.
Mehmet Bekir, Seferli Malik, Feyza Gürbüz, Gülşah Kitmirova.
Selamlarımızı yolluyoruz.
Selamlar.
Selamlar. Oyunların padişahı Emine Koçtürk.
Selamlar.
Selamlar.
İpek Uysal, Necdet Erdem.
Arkadaşlar.
Selamlar.
Evet, siz de bir sonraki videomuzda bu şekilde çıkabilirsiniz. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar Grinch'in mekanına gideceğiz. Tabii ki de hazırlıksız gitmek olmazdı. Mükemmel bir tabanca var Abdullah'ta.
Bu video üç bin like.
Bu videoya kaç like bekliyorsun Halil?
üç bin.
üç bin like. Arkadaşlar bu arada yorumlara Grinch yazan herkese kalp atıyoruz değil mi?
Grinch değil, kalp yazın, kalp gelsin.
Kalp yazın, kalp gelsin.
Halil'i kaldıracağım. Bu arada Efe'nin elinde de bir ee, sop, sopa var.
Hayali gerçek.
Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar bu arada şu şekilde de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ve yeni videolardan, canlı yayınlardan anında haberdar olabilirsiniz. Gidiyoruz bakalım neler olacak. Umarım Grinch'i bulabiliriz. Sihirli Grinch yeşil bir şey.
Sanırsam
Grinch'i biliyor musun Ali? Nasıl bir şey?
Biliyorum cüce.
Cüce mi?
Evet.
Noel Baba kostüm falan var bir de onun değil mi?
Şire'ye benziyor biraz. Şirek.
Yeşil, yeşil aynen Şire'ye biraz benziyor.
Ben pek bilmiyorum.
Ve ben de bilmiyordum ama öğrenmiş oldum. Gidiyoruz bakalım. Umarım Dila Kent'i bulabiliriz.
Grinch'in mekanına geldik. Sihirli Grinch'in mekanına geldik.
Apo al silahını.
Lan ne var?
Halil bu silah senin.
Beyler çok dikkatli olalım, tamam mı? Baya dikkatli olalım.
Ver de sen sanki vereceksin.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Şimdi ses, sessiz olalım. Arkadaşlar Grinch'in mekanına geldik. Bakalım burada Dila ablayı bulabilecek miyiz? Umarım Dila ablayı kurtarırız.
Ali bu.
Dila ablayı kimler seviyor? Bu ne ağacı Halil?
Çam.
Bu mu?
Çam ağacı. Bunlar Grinch'in olabilir mi? Zehirli falan he?
Evet ya biz de dönüşürsek.
O yüzden sakın bir şey yapma, onu yere koy.
Jingle bell, jingle bell. Tamam ben düşürdüm.
Arkadaşlar şimdi herkes ayrı yerlere gidecek, tamam mı?
Bulana beş yüz dolar.
Abdullah sen o tarafa.
Ben oraya gideceğim.
Bay bay.
Halil sen o tarafa.
Enes abi bay bay. Ben şuradaki tarlaya gidiyorum.
Efe sen düz git, ben de düz gideceğim.
Ben gidiyorum oğlum.
Gel.
Arkadaşlar gelin, Efe gel sen de gidelim. Arkadaşlar gerçekten değişik yerlere geldik. Bakalım burada Grinch'i bulabilecek miyiz? Umarım burada Grinch'i bulab... Ne?
Orada.
Nerede? Nerede
Evet
Beyler ben yemeyeyim.
nerede?
orada orada bak ağacın orada.
Ben yemeyeyim.
Hemen oraya doğru.
Ağacın orada mı?
Şuradaki ağacın oraya koşalım, çok belli gözüküyor.
Çok mu hızlı koşuyor? Bir dakika çok mu hızlı?
Dur dur arkadaşlar size hemen Grinch'i göstereyim.
Yok.
Ark Dur dur bekle bekle.
Bakalım mı abi?
Şimdi oğlum sıkma.
Sıkıyorum ben.
Grinch'e ihtiyacımız var. Dila Kent'i bulmamız lazım. Arkadaşlar Grinch, Grinch orada.
Ben topuna sıkacağım.
Ama Dila abla nerede ya? Dila ablayı görebildiniz mi? Bir dakika oğlum, ses çıkarmayın, bizi gördü.
Ağaçta bak.
Oğlum Grinch bizi gördü.
Kaçın!
Lan kaç. Oğlum ya ne yaptınız ya? Niye bu kadar ses çıkarıyorsunuz? Kaçın kaçın kaçın. Abi niye böyle yaptınız ya? Of ya. Arkadaşlar Grinch oradaydı lan.
Halil nerede? Ha Halil.
Halil nerede?
Halil düşmüş yere.
Halil Halil.
Halil. Gel lan buraya.
Halil tutun.
Kalk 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 kalk.
Kalk kalk, Grinch gelecek, Grinch gelecek, çabuk olun.
Hadi git koş.
Kaçın çabuk kaçın.
Koş. Sonra hallederiz koş.
Kaç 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 kaç. Oğlum Grinch gelecek, hadi hızlı olun ya.
Yeah.
Ne oldu Ali? Ne oldu? Bir şey oldu mu?
Bir şey koydu ya.
Ne koydu?
Ağzından çıkardı bu bunu.
Bu ne oğlum? Kozalak koymuş.
Ay.
Kozalak değil bu, bu kusma daha çok benziyor.
Bu fark ama değişik bir kozalak bu.
Aynen. Bunu deney, bunu atmayalım.
Onu cebinde tut. Gel gidelim buradan hemen. Arkadaşlar bir sonraki videoda Grinch'in mekanına Omnitrix'te tekrar gelmemi
Ya o G P S'i Halil'i ama Halil'i şey yaptı, bıraktı.
Aynen lan yanıma geldi.
istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bence onu bırakalım.
Hoşça kalın. Bay bay, sizleri seviyorum.
Bir dakika.
Merhaba Grinch. Merhaba Grinch diye bir sohbet başlattık. Bakalım mesajımıza bakacak mı kendisi? Şu anda çevrim içi arkadaşlar. İnşallah mesajımıza bakar. Bakalım bu Grinch kimmiş? Sohbet edeceğiz. Kendisini tanıyacağız. Sohbet, muhabbet bu tarz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Kendisi ne işle uğraşıyormuş, nasıl bir şeymiş falan. Soralım. Yeşil suratlı bir şey yani. Değişik bir şey. Ee, merhaba dedi. Bir şey yazıyor şu anda Grinch arkadaşlar. Baksanıza suratına bakın şunun. Bu ne lan? Harbiden çok komik duruyor arkadaşlar bence. Bu arada arkadaşlar video like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kaba olmasın ama onu kaçırdım. Moruk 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 gidiyor moruk. Moruk ben bir daha video falan çekmeyeceğim ya. Bu ne ya bu? Ya ben bir daha video falan çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim ya ben bir daha video falan çekmeyeceğim. Moruk moruk. Moruk moruk. Moruk bu ne? Moruk bu ne? Bu ne? Lan ne oluyor lan, ne oluyor? Ne? Ne oluyor lan, ne oluyor lan?